Evet, şimdi kıymetli bir konuğumuz olacak. Dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Ayşenur Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi aslında bu akşam sizlerle konuşmak istediğim öncelikli bir konu var. Bu da son dönemlerde tabiri caizse vatandaşların çoğunu canından bezdiren gelen yabancı mesaj ve aramalar. Yabancı numaralardan gelen mesaj ve aramalar. Kimse ne olduğunu anlam veremiyor. Herkes niçin dünyanın farklı yerlerinden bu numaralar bana mesaj atıyor sorusunu soruyor. Bunu soracağım ama hocam sizlere bağlanmadan önce bir VTR paylaştık.
Evet.
Bakan Yerlikaya'nın açıklamalarını paylaştık. Önce onu sormak istiyorum birkaç cümleyle. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı ve yaptığı paylaşımda sosyal medyada paylaşım yapan hesaplarının %26'sının bot olduğuna dikkat çekti. Hocam önce bununla ilgili birkaç cümle değerlendirmenizi almak isterim. Sonra diğer konuya geçeriz. Buyurun.
Şimdi efendim tabii ki aslına bakarsanız biliyorsunuz sosyal medya bizim için hayatımızın merkezinde yer alan bir mefhum ve bununla birlikte artık haberleri, içerikleri buradan alıyoruz, buradan tüketiyoruz. Habere hızlı bir şekilde ulaşmak bizler için son derece önemli.
Hı hı.
Ancak habere hızlı ulaşmak önemliyken doğru bilgiye de hızlı bir şekilde ulaşmanın çok önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bu geçtiğimiz dönemlerde de aslında zaman zaman ben bu çalışmaları da yine Bengü Türk'te paylaşıyordum. Dezenformasyon konusunun artık giderek bir milli sorun olduğunu, bununla birlikte efendim sahte hesapların ve bot hesapların özellikle gündem oluşturarak, sahte ve suni gündem oluşturarak toplumu, kitleleri yanlış yönlendirdiği ve manipüle ettiğini çok çok söylüyoruz Ayşenur Hanım. Yine bakın Sayın Bakan'ın da yapmış olduğu açıklamalar ki %26'sının bot olduğunu söylemesi son derece önemli. Şimdi sahte ve bot arasında da aslına bakarsanız bir fark var. Şimdi bot demek direkt olarak makinalar tarafından, işte yapay zeka tarafından üretilmiş tek bir tuşla aynı içeriği basan hesaplardır.
Hı hı.
Yani örnek verelim işte Ayşenur İdris çok iyi insan diyorsunuz. Bir anda efendim o havuz içerisinde yer alan bütün hesaplar devreye girmiş oluyor.
Hı hı.
Hepsi sizin o attığınız hashtag'e, işte Ayşenur İdris çok iyi hashtag'ine bir anda destek veriyor.
Hı hı.
Bu tabii ki iyi bir örnek veriyorum ben yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunun tam tersi de olabilir yani. Hani bu ülke açısından da görüyorsunuz dönem dönem böyle trend topik listesine giren, yani dünya gündemine giren
Hı hı. Hı hı. Hocam linç kampanyaları da düzenleniyor aslında. Onlar da tam olarak bu noktada devreye giriyor diyebilir miyiz?
Evet. Ya kesinlikle diyebilirsiniz. Yani mesela sizi sevmeyen bir insan Ayşenur Hanım ücreti mukabilinde işte diyor ki benim diyor panelimde diyor işte 200 bin bot hesap var diyor. Bu 200 bin bot hesap eş zamanlı bir şekilde hareket ediyor. Sizlerden de Ayşenur Hanım yaklaşık işte 50 bin lira işte yani inanın piyasası 10 bin liradan başlıyor 50 bin liraya kadar çıkıyor.
Hı hı.
İşte diyor ki mesela Ayşenur Hanım ben işte sizi 2 saat, 3 saat gündemde tutarım diyor. Ne oluyor? İşte bot hesaplarla sürekli takviye ediliyor.
Hı hı.
Zaten Ayşenur Hanım dünya gündemine, Türkiye gündemine geldikten sonra organik hesaplar da devreye girmiş oluyor. Diyor ki mesela ya bu hashtag'i kim açtı? Bu mesajı kim açtı? Kim bu etiketi açtı diyor. Siz ona organik olarak da destek vermiş oluyorsunuz. Yani sahte bir hesapla, bot bir hesapla oluşturulan içerik bir anda Türkiye gündemini allak bullak edecek noktaya gelmiş oluyor.
Hı hı.
Hatta ya keskere laka diyorsun, bu gündemin ne alakası var, nedir bunun derdi diyorsunuz, bakıyorsunuz, inceliyorsunuz. Şimdi Ayşenur Hanım bakın, bu bence de en büyük sorunlarımızdan bir tanesi, çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi dezenformasyon, yani bilgi kirliliği. Bunlar da günümüzde botlar aracılığıyla oluşturuluyor. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Yakın gelecekte de bu dezenformasyon troll hesaplarla, bot hesaplarla olmayacak Ayşenur Hanım, ya da sahte hesaplarla olmayacak. Bu sefer de yapay zeka aracılığıyla ortaya çıkacak. Sizin görüntünüzü alacağız, sesinizi alacağız.
Hı hı.
Aynen böyle açıklamalar yapılacak. Ondan sonra infial çalışmaları, ondan sonra toplumu, ülkeyi manipüle etmek, işte doğru giden bir treni rayından çıkartmak.
Hı hı.
Ki terör örgütleri biliyorsunuz sosyal medyayı çok yoğun şekilde kullanıyor. Başta PKK olmak üzere FETÖ gibi terör örgütleri buralarda cirit atıyor.
Hı hı.
Troll hesaplar, bot hesapları kimler kullanıyor sanıyorsunuz? Terör örgütleri kullanıyor. Buradan manipüle edebilmek, kitleleri yanlış yönlendirebilmek, kendi ülkesine, devletine düşman edebilmek için var güçleriyle çalışıyorlar, uğraşıyorlar.
Hı hı.
Bunlar ortaya konduğunda da çok daha farklı bir yola çekmiş oluyorlar. Dolayısıyla altını çizmemiz gereken en temel noktalardan biri, bizim öncelikle sosyal medya okuryazarı olmamız, dezenformasyonla yani bilgi kirliliğiyle manipüle etmemiz, özellikle sosyal medya şirketlerinin de bu tarz bot hesaplara karşı mutlak surette efendim gerekli adımlar atması lazım.
Hı hı.
Nereden anlıyorsunuz Ayşenur Hanım bot hesap ya da sahte hesap olduğunu? Efendim bunlar zaten genelde çok yakın tarihli açılırlar. Yani mesela Ayşenur İdris'in Twitter hesabı, Ali Murat Kırık'ın Twitter hesabı. Bunların tarihini, açılma tarihlerine baktığınızda görürsünüz. 2009 yazar, 2008 yazar, 2014 yazar.
Hı hı.
Bunlar hep bakıyorsunuz 2023 Nisan, 2023 Haziran, 2023 Temmuz. Ya zaten düşün, daha dün hesabı açmış Ayşenur Hanım. Bugün her türlü dezenformasyonu yapıyor. İkinci olarak bunlar daha çok efendim trend topic listesine girsin diye, yani Türkiye gündemine girsin diye yazı yazmaktan ziyade efendim bot hesaplar şöyle çalışmaktadırlar.
Hı hı.
Tek tuşla, panelden yönlendirilen tek tuşla retweet eder. Yani repost şimdiki yeni haliyle. Şimdi Twitter X oldu ya biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Repost ediyor ve Ayşenur Hanım otomatik olarak bir anda dünya gündeminde, Türkiye gündeminde bu içeriği görmüş oluyorsunuz. Bir de algoritmayı yanıltmak için farklı kelimeleri bir araya getiriyor. Mesela diyor ki işte iletişim, banka, para, böyle kelimeleri bir araya getiriyorlar efendim. Güya organik olarak oluşturmak için.
Bunları yazarak bot içeriği üretmiş oluyor. Hashtag'i de kullanmış oluyor. Alakasız cümlelerle, alakasız ifade, bir bakıyorsun kırmızı diyor. Bir bakıyorsun efendim telefon diyor. Bu kelimeleri bir araya getiriyor Ayşenur Hanım. Böylece organik gibi algılıyor algoritması X'in, yani Twitter'ın. Dolayısıyla ne oluyor efendim? Sanki onlar bot hesaplardan değil de işte organik olarak atılmış gibi onu trend topic listesine taşıyor. Sonra siz o hashtag'i girdiğinizde, bu mesajlara baktığınızda bir bakıyorsunuz bunlar hep sizin karşınıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani dezenformasyon çağımızın en büyük problemlerinden biri. Şunun da altını çizeyim. Şu an efendim Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın dezenformasyonla mücadele merkezi var.
Hı hı.
Çok ciddi ve önemli çalışmaları var. Başta merkezin başında olan İdris kardeşi de bu noktada tebrik etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok ciddi bir mücadele içerisine giriliyor.
Hı hı.
Yani sanal ortamda da hani nasıl Siber Vatan projesi vardı, Mavi Vatan projesi vardı. Ciddi manada ben Siber Vatan'ın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü efendim yerli milli teknolojinin kullanılması ve dezenformasyonla mücadele konusunda özellikle çocukların, gençlerin küçük yaşlarda eğitilmesi bunun önüne geçecektir.
Hı hı.
Ama siz Ayşenur Hanım bilmeden istemeden de bu dezenformasyona katılabiliyorsunuz. Aa böyle bir şey var diyorsunuz. Tak o sahte hesabın ya da bot hesabın oluşturmuş olduğu içeriği ortaya koyarak tamamen infial oluşturmak. Tamamen ülke gündemini değiştirmek amacıyla bunu yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ve dolayısıyla Ayşenur Hanım şöyle düşünün. Bir kişinin elinde yüzlerce hesap var. Şimdi orada birbirleriyle de böyle yazışıyorlar. Ya işte görüyor musun ülke şu noktaya geldi. Aa evet haklısın diyor. Aslına bakarsanız bunlar hep aynı kişi. Aynı kişi böyle bot hesaplardan, sahte hesaplardan içerik üretiyor. Algıyı oluşturmaya çalışıyor. Dezenformasyonun yanında bir algı operasyonunun da olduğunu söyleyebiliriz. Böylece insanları kandırmak, insanları dolandırmak.
Hı hı.
Ya nasıl olsa biz ne verirsek insanlar yerler düşüncesini hakim kılarak dezenformasyonun tabiri caizse dibine kadar vurulmuş oluyor. Dolayısıyla Ayşenur Hanım, burada bizim vatandaşlar olarak sizin gibi değerli medya kuruluşları mutlaka atması gereken adımlar vardır. Vatandaşlar olarak dijital okuryazar olmak, gelen mesajları, içerikleri mutlaka sorgulamak, kıyas etmek, hesapların açıldığı tarihlere bakmak, hesapların daha çok neler yazdığını görmek. Bu hesaplar daha çok kendileri mi içerik üretmişler yoksa başkalarının hesaplarını mı retweet etmişler? Bunları görmek son derece önemli. Bugün artık günümüzde mavi tikin de hiçbir anlamı, önemi kalmadı. Üzülerek söylemek gerekirken eskiden şunu diyebiliyorduk Ayşenur Hanım. Bu Ayşenur İdris'in, bu Ali Murat Kırık'ın kendi hesabı diyebiliyordun. Ama şimdi üzülerek söylemek gerekirse Twitter Blue abonesi olunca yani X'te 2200 liraya yıllık bu verilmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla Ayşenur Hanım buradan her şey yazılıyor. Her türlü şey çiziliyor. Hatta sizin adınıza bile hesap açıp siz yazıyormuşsunuz gibi gösterebiliyorlar.
Hı hı.
Bunlara çok çok dikkat etmemiz lazım.
Dezenformasyon efendim çağımızın en büyük sorunlarından, en büyük problemlerinden birisi. Dolayısıyla önce başta tabii ki Dezenformasyonu Mücadele Merkezi ve tabii ki sizin gibi değerli medya kuruluşlarının bunları sıkça gündeme getirmesi, bunların altında yatan etmenleri araştırması ve aslında bunun hepsinin temelinin altında yatan ülkedeki işte dediğim gibi mutluluğu, düzeni, refahı bozmak amacıyla dezenformasyon oluşturulduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Sahte hesaplar aracılığıyla, botlar aracılığıyla bize ait olmayan görüntüler, fotoğraflar sunuluyor efendim. Hatta terör örgütleri de bunları çok rahat kullanıyor işte dediğim gibi. Bildiğiniz üzere biz ne zaman bir askeri operasyon yapsak hemen efendim sahte görseller, içerikler biliyorsunuz ön plana çıkmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Buna da çok dikkat etmemiz lazım. İşte Zeytin Dalı Fırat Kalkanı'nda da hep bunları görmüştük Ayşe Hanım. O zaman da anlattık.
Hı hı.
Bugün de anlatacağız, yarın da anlatmaya devam edeceğiz. Yeter ki bizler duyarlı olalım. Dijital içerik ve bilinç konusunda kıyas ve mukayese edelim. Teyit etmediğimiz hiçbir bilgiyi lütfen paylaşmayalım. Arkadaşlarımıza WhatsApp gibi anlık mesajlaşma uygulamaları üzerinden göndermeyelim. Her zaman şüphe edelim ve dezenformasyon önüne geçebilmek için bizler de en azından tabiri caizse kendi evimizin önünü süpürmüş olalım efendim.
Hı hı. Peki hocam, oldukça önemli uyarılarda bulundunuz. Tabii bakanın açıklaması üzerinden de konuştuk. Oldukça önemli bir noktaya dikkat çektik. Şimdi tabii gündemde önemli bir konu daha var.
Evet.
Bunun hangi amaçla yapıldığını da vatandaşlar henüz çözebilmiş değil. Onu da size soracağım hocam. Telefonlarımıza yabancı numaralardan gelen aramalar ve mesajlar, özellikle WhatsApp üzerinden çok fazla mesaj geliyor. Hatta şu an ben size bu soruyu sorarken kendi telefonumda da hiç bilmediğim ülkelere ait numaralardan merhaba mesajları var.
Evet.
Şimdi öncelikle bu numaraları nasıl elde ediyorlar?
Ya,
Rastgele mi giriliyor? Ve burada amaç nedir hocam? Bu bir dolandırıcılık yöntemi mi?
Ayşe Hanım şöyle söyleyeyim açıkçası, yani bu tamamen rastgele bir şekilde gerçekleştiriliyor. Özellikle bana da 2 saat önce geldi. Yani bugün için diyorum sadece. Dün de geldi. Bir de Ayşe Hanım o kadar ısrarlı arıyorlar ki yani daha sonradan da bir de dönüyorlar ki merhaba, direkt olarak merhaba ile başlıyorlar.
Evet hocam.
Ve bunların ben daha çok işte Ayşe Hanım yine yapay zeka aracılığıyla seçilmiş fotoğraflar ve görüntüler, görseller olduğunu görüyorum. Şimdi bildiğiniz üzere eskiden internet ortamından fotoğrafları buluyorlardı. Özellikle mesela erkekleri oyuna düşürmek, oyuna getirmek için efendim kadın profilleri oluşturuyorlardı.
Hı hı.
Şimdi aynı durumun yapay zeka aracılığıyla oluşturulduğunu görüyoruz. Ayşe Hanım yazıyor, merhaba diyor. Siz merhaba derseniz işte ben efendim Hindistan'dan yazıyorum, ben İngiltere'den yazıyorum, ben Finlandiya'dan yazıyorum. Ben orada bir işte dijital içerik üretimi ajansım söz konusu. Size de ortaklık yapmak istiyorum. Siz soruyorsunuz nedir yani, ne ortaklığı? İşte bizim size sunacağımız hesaplara beğeni atıp, yorum atıp işte paylaşılmasını sağlarsanız işte size 200 lira para vereceğim, 300 lira para vereceğim vesaire diyor. Ya şimdi Ayşenur Hanım baktığınızda tabii ki insanlar Ya benim bir ihtiyacım var. Bir de evde nasıl olsa bunu gerçekleştireceğim. Ne olacak ki? Girelim diyorlar. Zaten büyük problem bundan sonra ortaya çıkmış oluyor. Efendim önce siz bu şahıslarla konuşmaya başladıktan sonra ki bunların özellikle altını çizmemiz gereken bir noktası söz konusu. Efendim bu şahıslar yabancı değiller. Bunu özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar aslında işte Türkiye'den gerçekleştiren fakat yurt dışı sanal numaralar almış. Sanal numaralar üzerinden sizinle iletişime geçen kişiler. Sanal numara almak da o kadar kolaylaştı ki. Sanal numaralar anlık mesajlaşma uygulamalarında işte dediğim gibi veri gizliliğini koruyabilmek. Yani Ayşe Hanım, siz bir e-ticaret sitesine ya da bir sosyal medya sitesine kendi telefonunuzu vermek istemiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla ne oluyor? Temporary mailler vardır. Geçici mailler olur efendim. Bunlar nedir? İşte ücreti mukabilinde satın aldığınız, sadece üyelik için kullandığınız. Çünkü bir aktivasyon kodu gelir.
Hı hı.
Aktivasyon kodunu girdikten sonra efendim sisteme onay verir. Ya da telefonlar aynı şekilde. Sanal numara alıyorsunuz Ayşenur Hanım, giriyorsunuz. En son size örnek vereyim. WhatsApp'a üye oldunuz. Verification kod dediğimiz doğrulama kodu gelmiş oluyor. Ya da aktivasyon kodu gelmiş oluyor. Onu girdikten sonra çalışıyor. Yani bu sistem aslında sizin telefon bilgilerinizi korumak için oluşturulmuş bir temporary sistemde, geçici bir sistemde. Ama Ayşe Hanım, dolandırıcılar bunu kendi lehlerine kullanmaya başladılar. Almış oldukları sanal numaralar aracılığıyla gelişigüzel bir şekilde, hani bilinçli şekilde Ayşe Hanım dediyse Ahmet Mehmet diye atmıyorlar. Sizi arıyorlar, onu arıyorlar. Yazıyor Ayşe Hanım. Ben biri ararım işte 0 533 derim, 446 bilmem ne bilmem ne ararım, yazarım. İşte derim ki merhabalar, size güzel bir iş teklifim var derim. Türkiye'den yazarım ama onlar ne oluyor?
Hı hı.
Sanal numara kullanarak yurt dışından yapıyorlar. Ayşe Hanım başta her şey güzel. Size parayı da yatırıyor. Şimdi Ayşe Hanım para parayı çeker hesabı size farklı bir teklif sunuyor bundan sonraki süreçte. Daha çok kazanmak ister misin? Şimdi para da yatınca hesabınıza 180 lirayla o güveni tesis etmiş oluyor. Siz de diyorsunuz ki evet, niye etmeyeyim? Niye istemeyeyim? Gerçekten para yattı. Para var hesabınızda.
Hı hı.
Sonra ne yapıyor Ayşenur Hanım? Fakat diyor bunu diyor dijital uygulamalar üzerinden bir hesap açacağız diyor. Dijital cüzdan açacaksınız diyor. Ayşenur Hanım günümüzde Türkiye'de de çok yoğun şekilde kullanılmaya başlandı. Yani normal bankaların hesapları değil de böyle işte belli bir para transferi gerçekleştirebileceğiniz bir kullanıcıdan başka kullanıcıya, mesela arkadaşınıza bir para aktarımı sağlayacaksınız. Şimdi ismini veremiyorum. O uygulamayı kullanıyorsunuz mesela Ayşenur Hanım. Sizin hesabınızda o parayı görmüş oluyorsunuz ya da alışveriş yapabiliyorsunuz artık o uygulama aracılığıyla.
Evet.
Şimdi burada ne oluyor Ayşenur Hanım? Siz güvendiniz ya, artık bundan sonra hesap açtırıyor size. Bu uygulamaları da açarken kendi kimliğinizle, kendi kullanıcı bilgilerinizle girmiş oluyorsunuz. Sonra Ayşenur Hanım diyor ki bunu bana verirsen transfer ücretini direkt dökmem. Direkt işte dediğim gibi %5-10 transfer ücreti alıyor. Ben bunu direkt olarak sana öderim diyor. Şimdi siz bakıyorsunuz Ayşenur Hanım, ya atıyorum 1000 lira alacaksınız. Bunun 100 lirası bile önemli diyorsunuz. Tamam diyorsunuz, ne yapmam gerekiyor o zaman o 100 liralık transfer ücretini kesmemeleri için?
Hı hı.
O zaman diyor bize açmış olduğunuz hesabı verin. Yani sizin aslında size ait olan dijital uygulamadaki cüzdan bilgisini Para bilgisini, hesap bilgisini sizden alıyor. Ayşenur Hanım bundan sonraki süreçte kara para aklama, efendim yasa dışı kumar ve bahis sitelerine üye olma, buradan paraların aktarımını sağlama işlemlerini gerçekleştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz aslında dimyata pirince gideyim derken evdeki bulgurdan olmuş oluyorsunuz. Baştan ama siz o parayı aldıktan sonra bu kişilerle iletişimi kesseydiniz hiç sorun olmayacaktı. Fakat siz daha sonra bu kişilere uygulamadaki bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Kimliğinizi gönderiyorsunuz. Çünkü baştan siz güvendiniz, o parayı verdiler size. İşte Ayşenur Hanım bundan sonraki süreçte bütün bilgileriniz, kimlik bilgileriniz çalınmış oluyor ve bir anda aslında adınız suça karışmış bir şekilde kapıya polis bile gelebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Burada belki yetişkinlerde bu sorun söz konusu olmayabilir ama özellikle burada genç kardeşlerimizi, çocuklarımıza seslenmek istiyorum. Bu tarz mesajlar geldiğinde işte sana cazip bir teklifim var, iş fırsatı sunacağım, şu uygulamayı açman gerekiyor, şu parayı işte gönderirsen ben bu işlemi gerçekleştireceğim ya da senin telefonuna bir mesaj gelecek, bunu onay ver.
Hı hı.
Bu işlemleri yaptığınız zaman Ayşenur Hanım ciddi bir problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizi yasa dışı bir siteye bile kendi telefonunuz üzerinden üye yapabilir ve o kodu güya size para aktarmak için istiyoruz diyebilirler Ayşenur Hanım. Dolayısıyla hem kimlik bilgileriniz zora çıkabilir, hem size göndermiş olduğu linkler aracılığıyla Ayşenur Hanım oralara giriyorsunuz ya bilgileri. Aynı zamanda sizin telefonunuza casus bir yazılım da göndermiş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Gece 2 ila 5 aralığındaki her zaman söylediğimiz kriminal zaman dilimi olarak geçmektedir. O zaman dilimi içerisinde Ayşenur Hanım telefonunuzu uzaktan erişim sağlıyorlar. Bütün uygulamalarınız açık. Bilmiyorum yani ben o yüzden diyorum size her zaman, size derken değerli izleyicilerimize.
Hı hı.
Gece lütfen uyurken İnterneti, hücresel veriyi, Wi-Fi'yi kapatın. Uzaktan erişim sağlanabilir. Cihazınız manipüle edilebilir. Verileriniz, bilgileriniz ele geçirebilir. Dolayısıyla burada özellikle vurgu yapmak istiyorum. Gece yatarken interneti kapatalım. Bununla birlikte böyle bir...
Hocam interneti kapattığımız zaman uzaktan erişimi de engellemiş oluyor muyuz bu noktada? Bunu da ayrıca sormuş olayım.
Efendim şöyle çok güzel söylediniz. Özellikle başta internet, bununla birlikte bütün kablosuz teknolojiler, Bluetooth tutun, Bluetooth'tan tutun infrared, bunların hepsi efendim.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsini kapatalım. Bu çok kolaydır Ayşenur Hanım. Ha ben kapatmayı bilmiyorum mu diyorsunuz Ayşenur Hanım? Direkt telefonu kökten kapatın. Kökten çözüm olsun açıkçası. Ama dediğim gibi her telefonun hücresel veri kapatma ayarı, her telefonun Wi-Fi kapatma ayarı söz konusudur efendim. Bunları yaparsanız cihazınızda casus bir yazılım bile olsa gece en azından güvende yatmış olursunuz.
Hı hı.
Ayşenur Hanım, bana ulaşan ya da mahkemelere başvuran arkadaşların çoğu ben hiçbir şeye tıklamadım, ben hiçbir şeye erişmedim ama bir baktım gece benim banka hesabıma girilmiş, gece benim sosyal medya hesaplarıma girilmiş.
Hı hı.
Ya düşünün Ayşenur Hanım, yani şimdi ben sizin telefonunuzu alsam, Elime alsam, telefonunuzu açsam, WhatsApp mesajlarını okuyabilir miyim? Girdiğimde okuyabilirim. Niye? Kilidiniz yok. O yüzden ben size her zaman diyorum, uygulamalarınıza kilit koyun.
Hı hı.
Facebook hesabınıza erişebilir miyim? Erişebilirim. Kilit koymak keyfe keder yapılmıyor Ayşenur Hanım. Kilit koymanın sebebi uzaktan erişim sağlandığı takdirde dolandırıcıların oyununa gelmemek adına uygulamalarınızı, e-postalarınızı, banka hesap bilgilerinizi korumaktır. Kilit koymadığınız zaman ya nasıl olsa telefonumun çift faktör doğrulaması var. Nasıl olsa şifremi girse bile çift faktör gelmeyeceği için ulaşamazlar diyor. Ya zaten telefonunuza uzaktan erişimi olan bir kişi sizin gelen SMS'lerinizi, gelen e-postalarınızı kontrol edemez mi? Onlar da zaten önüne geliyor. Şifre değişikliği yapıyorsunuz Ayşenur Hanım. Telefonunuza gelen SMS aracılığıyla şifre değişikliği yapabiliyor musunuz? E-postamı unuttum diyorsunuz. Ondan sonra telefonunuza diyor ki sıfırlama aktivasyon linki geliyor. Dolayısıyla siber dolancı uzaktan erişim sağladığında, internetiniz açık olduğunda ne olacak? Bunların hepsi gerçekleşecek mi efendim? Evet, gerçekleşecek. Her zaman söylediğim bir şey var Ayşenur Hanım. Tedbir bizden, takdir Allah'tan demişler. Siz eğer nasıl olsa bana bir şey olmaz derseniz işte o zaman size aslında çok şey olabilir. Önleminizi alacağız. Önlemimizi almak zorundayız. Ve bu dönemde dijital ortamda suç her geçen gün artmaya başladı. Gün geçmiyor ki sizinle dolandırıcılık, dezenformasyon, efendim bilgi hırsızlığı konusunda yayınlar yapmamış olalım. Bakın bunu yaptık. Önümüzdeki hafta mutlak surette yine farklı bir konu konuşacağız. Ya dezenformasyon konuşacağız, ya manipülasyon konuşacağız, ya yapay zeka üzerinden insanları kandırdılar, dolandırdılar diyecekler.
Evet hocam.
Bunlara açık olalım Ayşenur Hanım.
Hı hı.
Bunlarla mücadele de önce bizim dijital bilince ulaşmamız, kendi kimlik bilgilerimizi, verilerimizi doğrulamamız, uygulamalara çift faktörden ziyade, tabii ki çift faktör de önemli, uygulamalara kilit koymamız efendim. Kilit koyarsanız daha güvendesiniz. Çünkü kilidi bile telefon çözemiyor. Sizin ya parmak iziniz olacak orada ya da altı haneli kodu gireceksiniz ya da efendim ekranınızda biliyorsunuz işte ne yapacaksınız?
Hı hı.
Şöyle şeyler geliyor, şöyle böyle garip garip şeyler yapıyoruz işte biliyorsunuz, yani çizimler gerçekleştiriyoruz ekranı açmak için.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Dolayısıyla bunlar lütfen olsun Ayşenur Hanım. Yani ekranınızda bunlar olsun, uygulamalarda olun. Ben şu an mesela değerli izleyicilerime söyleyeyim, ben WhatsApp'ta koruma kullanıyorum. Yani WhatsApp'ta koruma kullanıyorum.
Hı hı.
6 haneli bir koruma var. Şimdi mesela uzaktan erişim sağlandı diyelim Ayşenur Hanım benim telefonuma.
Hı hı.
Ya benim parmak izim olmak zorunda ya da o 6 haneli kod olmak zorunda. Dolayısıyla ben size de önerim, tavsiyem, değerli Bengü Türk izleyicilerine de tavsiyem. Şimdi hemen telefonlarını ellerine alsınlar. Mutlaka hemen WhatsApp'a mutlaka ekran parolası koysunlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Telefonlarına ekran parolası koysunlar. Hangi uygulamayı kullanıyorlarsa mutlaka ekran parolası koysunlar. En azından uyurken olabilir, interneti açık bıraktınız. Bir nebze de olsa sizi bu koruyacaktır. Ama yine her zaman söylediğim Ayşenur Hanım, gece bu işlemi gerçekleştirirken mutlaka mümkünse telefonunuz yatak odanızın Dışına çıksın, kameranın görmeyeceği, yani telefon kamerasının görmeyeceği bir alanda olun. Çünkü Ayşe Hanım bunlar şüphe değil. Bunlarla ilgili ciddi araştırmalar yapılıyor. Bakın 2 sene önce robot süpürgenin kamerası insanları çekti.
Hı hı.
Bunlar sosyal medyada paylaşıldı. Aynı durumun telefonlar, aynı durumun diğer akıllı cihazlar. Buzdolaplarına kamera geliyor şimdi Ayşe Hanım mesela.
Hı hı.
Buna ne diyeceksiniz yani?
Evet hocam.
Sizi takip edecek, izleyecek yanına gelirken giderken. Yani artık evimizde bile yani sağlıklı bir şekilde mahremimizi koruyamayacağız Ayşenur Hanım. Yani ben bazen her zaman böyle takım elbiseyle dolaşmıyorum ki. Bazen işte atletim olabiliyor, bazen şortla gezinebiliyorum. Dolayısıyla efendim bunun da bir tehdit olduğunun altını çizelim.
Hı hı.
Nesnelerin interneti evet insanlara ciddi kolaylıklar sağlamaya başladı Ayşenur Hanım. Hayatımızı ciddi manada da kolaylaştırmaya başladı. Bütün cihazların birbirini görmesi çok büyük bir avantaj olabileceği gibi bir cihazın hacklenmesinin bütün ağ üzerinde var olan cihazların hacklenmesine de sebebiyet vereceğini unutmamamız gerekir.
Hı hı.
Siz istediğiniz kadar kendinizi bilin, koruyun. Cihazlardaki güvenlik açıkları, yazılımlardaki problemler ve ağ içerisindeki sorunlar sizin hacklenmenize sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Yani Ayşenur Hanım artık antivirüs programı kullanıyorum, çift faktör doğrulama kullanıyorum, bana bir şey olmaz dememeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bunlar asla komplo teorisi olarak algılanmamalı. Bunların hepsinin örnekleri var efendim. Geçmişte yaşanmış, hala yaşanıyor ve gelecekte de yaşanmaya devam edecek. Dolayısıyla önce bizim dijital bilince ulaşmamız son derece mühim, önemli ve tabii ki efendim bu teknolojileri kullanmadan önce lütfen ne olduğunu bir araştıralım. Yani tamam Ayşenur Hanım bunu aldık biz işte buzdolabını aldık, çamaşır.
Hı hı.
Sadece Ayşenur Hanım ya Ayşe aldı, Fatma aldı, ben de alayım İçin robot süpürge alınmaz. Ahmet aldı, Mehmet aldı, ben de alayım deyip işte ne bileyim akıllı tıraş makinesi, akıllı ütü alınmaz. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Bir de bunların da yan sanayileri çıktı. Yazılımı korsan olan, kodları değiştirilmiş. Hani nasıl GDO'lu ürünler var ya, genetiği oynanmış.
Hı hı.
Burada da efendim aynı durum söz konusu. Mesela bir bakıyorsunuz işte bizim buralarda mesela meşhurdur yani Tahtakale elektronik merkezidir efendim. Orada işte firmalar vardır, dükkanlar vardır. Bir bakıyorsunuz Ayşe Hanım görünüşü aynı o profesyonel bilindik marka ama içeriği farklı efendim yani baktığınızda. Aynı bu spor ayakkabılardaki gibi yani bakıyorsunuz o popüler markanın logosu içeriği ama yanına geldiğinizde daha iyi anlamış oluyorsunuz. Hatta Ayşe Hanım o kadar iş ilerledi ki, o kadar profesyonel yapıyorlar ki yani ilk bakışta anlamıyorsunuz bile ürünün taklit mi gerçek mi olduğunu ki.
Hı hı.
Ayşe Hanım taklit ürünler değil, bırakın onu, gerçek ürünler bile olsa yazılım efendim her zaman bir tehdit olarak karşımıza çıkmaktadır. Bilgisayarların yazılımları, telefonların yazılımları, hani crackli uygulamalar kullanıyoruz.
Hı hı. Hocam bu arada son birkaç cümle rica edeceğim bu konuda.
Ne yap?
Buyurun.
Tamam.
Mesela Ayşenur Hanım, ücretsiz uygulamaları, ücretli uygulamaları ücretsiz kullanmak için cracklenmiş, yani kodu oynanmış uygulamalar kullanıyoruz.
Evet.
Bunları aslında kullanırken casus bir yazılım yüklemiş oluyoruz. Oyunlarda aynı durum söz konusu. Dolayısıyla efendim dijital bilinç önce bizden geçiyor. Bir daha söylüyorum. Her sosyal medyadan gördüğünüz mesaja inanmayın, itibar etmeyin, sorgulayın, soruşturun, araştırın. Gerçekten bu açıklama var mı? Gerçekten böyle bir olay var mı? İkinci olarak da her WhatsApp'tan gelen işte dolandırıcılık mesajı amacıyla yapılan, işte sana iş teklifim var, sana şunu vereceğim, bunu vereceğim denen tekliflere asla kanmayalım, inanmayalım. Dediğim gibi Ayşe Hanım, önce bilince bizim ulaşmamız lazım. Biz ulaşırsak çevremize de bu bilinci bir şekilde aşılamış oluyoruz diyelim.
Hı hı.
İnşallah efendim bu söylediklerimizi harfiyen uygular değerli izleyeceğiniz ve özellikle şimdiden istirhamım sizden de ricam, başta WhatsApp olmak üzere diğer uygulamalarınıza bir ekran kilidi hemen koymanız efendim.
Hı hı.
En azından yarın öbür gün, aa hocam başıma şu geldi, aa işte gece bir baktım telefonum açıldı vesaire olmasın diyorum.
Hı hı. Evet hocam. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada reklam arasında ilk iş bütün uygulamalara tek tek şifre koyacağım. Çünkü anladığımız kadarıyla yalnızca telefonda olması yetmiyor.
Heh.
Sizin aracılığınızla izleyicilerimize de bu önemli noktayı aktarmış olalım.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizlere ve değerli Bengü Türk izleyicilerine hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.